Demek ki. Allah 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 Allah. Buradan aşağı gel inşallah.
Öyle yazıyordu şeyde.
Çözdüm.
Headline'da.
Oyunu pencere modunda oynayınca daha az korkutuyormuş. Sevindim şu an. Bahane oldu. <laughs> Korkudan gınır takıyorum zaten.
Bak Alp, o merdivenden inerken karşıda harita vardı. Oraya baksana.
Ha, sen bayağı ilerlemişsin abi. Ben daha oralara gelememiştim.
Hani harita? Oha bu ne? Tipe bak. Üstünde Metallica tişörtü var sandım.
Twitch arka planı rengi değişebiliyor muymuş? Birisi sordu.
Weather Twitch diye bir eklenti var Chrome'da. Onu... Allahu Ekber!
Chrome'da.
Yukarı bir çıkış buldum burada. Bu tünelde ne yapıyoruz? Allah, bir kafa gördüm.
Alp şimdi burada biraz aksiyon yok ya burada.
Bana baktı.
Birazcık yolunu bulmaya çalışıyorsun sadece. Birazcık flash az aç.
Şşş, şşş, şşş. Buradan çıkmanın bir yolunu o buldu. Az önce bir kafa geldi bana baktı böyle. Sonra gitti.
Alp biri pil hilesi söylemiş.
Yayın
427 kere F'ye basarsan pil hilesi oluyormuş.
Sen ciddi misin ya?
<laughs> Sanmıyorum ama.
Ya sen ona da... Abi selamünaleyküm.
beyler yayın donmuyor. Ben aynı zamanda yayına bakıyorum. Ama yayının görüntü ayarını yapamıyoruz şu an, aynen o yok.
Aynen.
Birazdan gelmiş gel. Birazdan gelir. İnemiyorum ben buradan.
Valla Emru'nun internetinde donmuyorsa
Adam 8 megabit internet kullanıyor. Benim internetime laf ediyor ya.
şu anda seninki 3 sonuçta.
Male... Bir dakika, kadın erkek diye ayrılıyor lan. Ward neydi? Male ward, film. Allah! Ayıp ayıp. Kim attı seni oradan?
Alp'in tepkilerinden kendimi hazırlıyorum ben, bir şey olacak. <clears throat>
Şşş. Skype'de konuşmayın, Skype'de lütfen. Özellikle Emruk. Diğerleri konuşmuyor da.
Tam kapatın mikrofonları beyler.
<laughs> Kaderi de tutabilir. Selamun aleyküm. Beyler internetiniz kötüyse çok donuyorsa söyleyin, yeni ayarını düşürürüm. Aynen, yeni donuyorsa az yiyin de internet alın. Aybaşı geldi. AKK'lar sıfırlan... AKK. AKK'ler sıfırlandı yani.
Beyler 40 dakika daha dayanın, sıfırlanacak zaten.
Buradan değilmiş.
Selamun aleyküm. Kardeşler. Merhaba. Nasılsınız? Allah! Tipsiz. Al. Suratına kaparım böyle kapıyı. Putpereste bak, bizi korkutmaya gelmiş ya. El alemin maskarası olduk. Ah! Lan! Ne oluyor? Beynimize kadar suya battık.
İşte şimdi mıçacağın yere geldin.
Sen bir susar mısın?
Sen en büyük hatayı Skype alarak yaptın.
Ay, kim aldı bunu Skype'a ya?
Ayıp oluyor mu? Sustum tamam.
Ben buradan nasıl çıkacağım? Burada gayet mantıklı bir yol varmış, evet. Ben yine düştüm. Lan yine su geldi. Abi tırsıyorum. Çok korkunç burası. Şşş, ses çıkarmayın. Ses çıkarmayın. Siz değil, oyun. Burada yaratıklar falan var. Abi ne biçim bir yol burası ya? Ay! Kardeşler. Benim yerime buraya oynamak isteyen var mı?
Burada bir de pilinin bittiğini düşünsene ya.
Senin bitmiş değil mi?
Hı hı.
Chat'i bana söyler misiniz bu arada, chatte yazılanları? Ben chat'e bakamıyorum.
Ben söyleyeceğim ya soru falan olursa.
Alp bence gözünü kapat ve dümdüz koş. Hı.
Beyler yayına sağ tıklayıp orada kalite seçeneği varmış.
Bu sesten tırsın.
Düşük, orta, yüksek diye. Oradan oluyor galiba.
Öyle bir şey mi var?
Bilmiyorum adam ya.
Hani quality diye bir şey var.
İşte oradan düşürebilirsiniz beyler.
Burada
Şimdilik.
bir şey değişmiyor gibi ama. Ben şu an kendi yayınımı istiyorum yani. Kendim açtım yayını. En az 90 çekilişi diyorsun da çekiliş falan yok ki. Ne insanlar ne çekiliş için gelsin.
160 kişi var şu an yayında.
Ben de 143 diyorum.
Ben F5 yaptım.
İlginç şeyler dönüyor burada.
Donuyor bunu söyleyeyim diyor. Arkadaşlar.
Aynen.
Nasıl ya?
Bende donmuyor.
Bende de donmuyor.
Beyler, Alp'le alakalı bir sorun değil donması.
Ve sizin internetiniz yavaş olduğu içindir.
Evet.
Ya benim 8 megabit ya da 10 megabit yurtta donmuyor şu anda.
Abi 3 megabit falan değilse donmaz yani. 3 megabit de öyle donmuyor aslında. AKK açıkken ben izleyebiliyordum böyle yayınları.
Ben 3 megabitle izliyorum şu an, benim AKK var.
Hani donuyorsa direkt sesleri kapatın. Arkada bir şey açıksa falan böyle. Ya da gidin format atın. Emre nasıl çıkılıyor buradan?
Söyleyeyim mi?
Söyle. Abi geldiğim yere döndüm.
Dur, yayında bana gelmedi daha, bekle bakayım neredesin.
Böyle derin bir su var, böyle oraya geldim ben. Hiçbir şey yok.
Burada muhtemelen bir şey alman gerekiyordu. Dolaş birazcık daha bakayım.
Bilen var mı chatte?
Şu anda bir şey yazan yok ama.
Delay olduğunu normaldir ya. Ya bataryam bitti ya.
Orada ileride bir şey gördüm ben ya. Dümdüz. Yok. O baktığın telden diğer tarafa doğru gidecektin.
Ay ses geliyor. Abi bir dakika, yukarı çıkış buldum.
Ha işte oradan bahsediyorum.
Ay bir şey geliyor. Ay koş. Geliyor. Çıkılmıyor buradan. Allah geliyorlar. Kırdı vallahi kırdı. Kafamı kırdı. Ağzını kırdı bu çocuğu. Gel ya. Öldüm.
Öldün mü? Aa oha. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Abi ciddi misiniz ya? Ya siz ciddi misiniz ya?
Seni öldürenin tipine bakıyorum da.
Abi Urgot'a benziyor.
Abi
Vallahi.
Aynen onu diyecektim.
Aynı Urgot.
İki bacaklı urgot.
Alp oradan hemen çıkman gerekiyor galiba.
Buradan çıkılmıyor ki, merdiven kırık.
O zaman onun arkasındaki yola doğru çıkman lazım.
Selamun aleyküm. Emre. Emruk.
Efendim.
Geliyor.
Ne geliyor?
Kim geliyor olabilir?
Şişko mu?
Urgot geliyor.
Urgot.
Ya o suda fazla hızlı koşamıyor ya. Onu köşeye bir yere çek, sonra git oradan.
Ha, peki takip mi ediyor bu?
Evet. Ama menziline gir birazcık.
Ya onun o tuttuğu yerde bir çıkış olması lazım. O merdiven tarafı değil de diğer taraftan. Yolun öbür tarafı.
Merdivenden çıkılıyor demiş biri.
Bu arada pilin azaldı. Pilin biterse zifiri karanlık oluyor.
3 tane pilim var. Ha çıkıyormuş oradan. Sakın ayağıma çekme beni de.
Abi o çok kötü bir his ya.
Selamünaleyküm kardeş. Aa, çıktı, sıkıntı yok.
Ha, aynen işte oradan.
Abi aksiyon müzikleri falan.
Ah! Ah! Allah geldi. Abi görmedim bir an, mouse kaydı. Allahu Ekber. Ah! Ah! Ah memelerim titredi. Allah yine burada.
Kalp krizi.
Onlar aptal olanlar ya. Onların hemen atlatabiliyorsun da saklanabilecek bir yer lazım.
Ah. Allah kalbim. Ne iğrenç bir oyun bu ya. Kim yaptı bu oyunu ya? Ah bir de oyunum kasmasa.
Bu gece bitirebilirsin muhtemelen oyunu.
Ay o ne? Not aldı. Üşenirim notlara bakmaya ya. Bir işte bilmem ne floor'a çık diyor. İtemiyorum şu an.
Alp, kamerayı sürekli açmana gerek yok. Özellikle flash'ını.
Niye?
Flash'ı çok fazla şarj yiyor. Kamerayı da sadece saçma sapan olaylar olduğunda ya da zifiri karanlıkta açman gerekiyor. Onun dışında gerek yok.
Niye itemiyorum ben? Nasıl iteceğim ben bunu?
Belki çekeceksindir.
Çekme diye bir olay yok da. İtilmiyor. Allah Allah.
<clears throat> Sola doğru kaydırmaya çalış. Yani düşürmeye çalış.
Elimde şu an drop 0.
Mantıklı bir şey düşünüyorum şu an. Buradan nasıl çıkılabilir diye.
Yayını birden ileri sarmasının sebebi sende donuyordur. Ondan sonra asıl yayına geri dönüyordur.
Burası ne kadar iğrenç bir yer ya.
Aşağıdan eğil geç, geç delikten, aşağıdaki delikten geç.
Oraya geçebiliyor musun?
İşte ben yayındakileri söylüyorum.
Ha. CTRL'ye basılı tutunca geçebiliyor musun? Ha?
Basılı tut.
Geçilmiyor ki.
Onu ittirmen lazım abi.
Kameranın flash dışında bir faydası var mı?
Yok.
Var. Not almanı sağlıyor. O gördüklerini not alıyor.
Nasıl ittirebiliyorsun ki? Ha, basılı tutuyormuşuz, tamam. Teşekkür ederim. Kim demiş? Efecan 0355.
Bir iki kişi daha demiş. Yaramaz 001 falan.
Bunu kapatıyor muyuz? Kapatmıyoruz. Çok tırsıyorum kapıyı açarken.
<coughs>
Var ya, basılı tutman gerektiğini önceden biliyor olsam şu an kanser olmuştum ben.
Çok gereksiz flash açıyorsun. Dikkat et.
Allah geliyor. Bir şey geliyor. Allah, bu kapı kapalı. Şu an sağ tarafta bir şey olacağına eminim.
Birisi burası korkunçlu burada yolu demiş. Ha, batarya. Güzel. Kapıyı aç. Abi orada dolap var. O bak ne? Önünde solunda lan solunda demiş.
Biliyorum biliyorum. Abi çok gerilimli.
Kapıyı kapat sonra dolabı it demiş.
Ha, o odaya gireceksin. Kapıyı kapatıp dolabını itecekmişsin. Oraya kimse gelmesin diye. Anladın mı? O az önce girdiğin odada. Arkasında dolap var.
Ben şu an bir yere geldim ama buradan nereye gideceğim?
Burada bir şey çıkacakmış karşına. Muhtemelen oradan gitmeyeceksin.
Öldüm, havalandırmaya girdim.
Tamam.
Baya kötü burası falan diyorlar oğlum. Oynamıyorum ben, küstüm ya.
Sen bir de pencere modunda oynuyorsun.
Kapıyı açacaksın abi. Seni kovalayacaklar. Tekrar dolabı it ki kapıyı açmasınlar.
Kapıyı kırıyor.
Niye atladın aşağı?
Buradan da geliyor bir şey.
İlk dolabı it aynen.
Allah vurdu. Ah. Hayatımda böyle aksiyon yaşamadım ben. Ah.
Şu yaratıklar olmasa Alp'in buraya geçmesi yarım saat.
Bu alışkanlık nedir? Niye kanı takip ediyorsun ki? Ben olsam direkt dümdüz koşardım.
Malafat abiler geldi galiba yine. Ha, müzik bitmedi. Allah, bir şey daha geliyor. Abi her yerden bir şey geliyor. Abi çok kötü.
<laughs> Aksiyona bak.
Allah geldi, Malafat abi geldi. Vurma, Allah aşkına vurma. Gözünün yanına yumurta kırayım, vurma. Abi vurma abi. Abi çoluğum çocuğum var abi. Abi gazetecilikten geçimimi sağlıyorum abi. Abi vallahi geliyor.
Hangi gazeteci? Neyse.
Allah, 5 kişi geliyor. Abi başkanım tarıyorlar.
<laughs>
Düğmeye bas demiş birisi.
Düğme basılmıyor. Öldüm galiba. Asansörde düğmeye basılmıyor işte.
Asansör.
Basılsa basardım, merak etmeyin.
Abi yerli olan geri döndüm ben korkudan. Allah buradalar.
Sen nasıl ölmedin hala ya? 50 kere vurdular seni.
Asansörün düğmesine basılmadı işte. Ondan bahsediyorum ben de.
Aşağı düşüp öldün.
Adamlar ısrar ediyor basılıyor diye.
Aynen. Küçük asansöre, o asansöre gir orada var diyor.
Asansörü bulamadım ki.
O fırına benzeyen şey asansör herhalde.
Biliyorum.
Asansöre binecekmişsin.
Ha tam biniliyormuş. Hadi artık.
Beyler adam ilk defa oynuyor yani.
Tamam.
Yapacak bir şey yok.
Ha. Orada 2 saat açılmadı falan bir şey oldu. Tamam bindik. Bu kim?
O an korkudan elin titremiş.
You made the right choice.
Abi bu ne? Dövüyorlar bizi.
Hey, you're that bullshit priest's guy, aren't you?
Abi tarıyorlar bizi.
<sighs> His witness or whatever. You must be exhausted. Huh? Let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch.
Asansörde de o manyak adamla.
Blah, blah, blah. Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you.
Bu manyak adam ne yapıyor?
Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all times.
Bağladı bizi buraya.